Selamünaleyküm. Size şöyle bir yapmış olduğumuz ocağı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi altta hava girişi var, yanması için. Bu ne işe yarar? Şimdi bu ne işe yarar söyleyeceğim. Buraya ocaktan çıkan közleri koyup bunun üzerine çay demliğimizi koyup güzelce çayımızın tıkır tıkır kaynamasını sağlayabiliriz. Bu eski bir kireç pompası. Gördüğünüz gibi zaten hani bu altı falan pompa olduğunu gösteriyor zaten bunun. Gördüğünüz gibi biz bunu kaynattık. Bu çürümüştü. Bunu biz kestik buralarından falan. Kaynağını yaptık güzelce. Sadece boyanacak. Ama boyanmasa da olur. Çünkü ateş gördüğü için her zaman boyası yanacaktır. Bu da bir tencere. Tencereyi böyle delik delik yaptığımız için alttan havasını aldığı için güzelce yanıyor. Çayımızı da kaynatıyor. Bizim işimizi görüyor. Şöyle size göstermek istedim sadece. Burada hatta şeyi yazıyor. Bulunmaz bulunmaz pompalizatör. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.